Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika bir tost tarifiyle karşınızdayım. Yani ona böyle tost demek biraz küçümsemek olur. Görselliğiyle, lezzetiyle inanılmaz bir şey. Fransızların vardır ya bu meşhur croque madame tostu. İşte ondan biraz esinlenilmiş ama Türk usulü. Ee, ne diyeyim ben size, muhteşem hanım tostu bile diyebilirim. Gerçekten muhteşem. İster kahvaltıda, öğle yemeğinde, akşam yemeğinde rahatlıkla yiyebilirsiniz. Şöyle çıtır çıtır bol malzemeli bir tost düşünün. Üzerine de böyle löpçük yumurta. Hey! Ay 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 ağzımın suyu aktı. Hadi yapımına başlayalım. İki dilim büyükçe köy ekmeği kullanıyorum. Gerçekten çok güzel tost oluyor bu ekmekle. Şöyle güzelce ekmeklerimi yağlıyorum tereyağla. İçine de sucuk kullanacağım. Dediğim gibi benimki Türk işi. Normalde jambon, kuru et, o tarz etler kullanılıyor ama bizimki şahane oluyor. Tam Türk işi. Şöyle kaşar peynirlerini de dilimledim. Dilimleyerek koyduğunuzda çok daha güzel oluyor. Şöyle güzel güzel akacak kaşar peynirleri eriyince. Diğer dilim ekmeği de üzerine koyuyorum. Ve tavama biraz tereyağı ve tereyağı yanmasın diye de azıcık da üzerine şöyle zeytinyağı koyacağım. Ve hepsi eridikten sonra tostumu pişireceğim. İşte bu kadar basit. Ve tostu tavaya koyuyorum. Üzerine de güzelce bastırıyorum. Her tarafı güzelce pişsin ve nar gibi kızarsın. Tostumun altı pişti. Şöyle diğer tarafını çeviriyorum. Of, nar gibi kızarmış. Şöyle spatula ile bastırıyorum yine üstten üstten. Ve diğer tarafı da gayet güzel pişti. Artık tostumu tabağıma alabilirim. Ve üzerine o söylediğim göz yumurtayı, o löpçük yumurtayı yapacağız. Şöyle tavaya yumurtamı kırıyorum. İşte yumurtası da hazır. Tostun üzerinde yerini aldı. Birazcık yumurtaya tuz, biraz da karabiber ve yemeğe hazır. Gerçekten bu tavadaki tosta alışırsanız bir daha tost makinesinde tost yemek istemeyeceksiniz. Harika bir lezzet oluyor. Şimdi şöyle tam ortadan yumurtayı patlatarak şöyle çıtır çıtır ekmekten aşağılara doğru gidiyoruz. Akışkan yumurtası, içinde pişmiş sucuğu, kaşarı, çıtır çıtır ekmeğiyle tostumuz hazır.
İşte dediğim kadar varmış değil mi? Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane böyle küçük zil butonu var. İşte onunla tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.